Merhaba arkadaşlar. Şimdi anlık enerjide kalbimdeki kişi. Bugünkü duygu düşüncen ne diye soracağız. Bunu Marsilya Tarot destesine soracağız. Klasik tarottan hiçbir fark olmayan sadece görselleriyle enerjisinin bana çok iyi geldiğini düşündüğüm bir deste. Hemen soruyoruz. Kalbimden, aklımdan geçen kişi, anlık enerjide duygu, düşüncen ne? Soralım. Değnek 9, <laughs> değnek 4, kupa kralı, kılıç ası, tılsım 6, ölüm ve kupası. Evet, şöyle hemen alalım kartlarımızı biraz daha böyle hemen yorumlayalım. Şu şekilde. Kupasımız da böyle çıksın. Şimdi arkadaşlar bu açılımda anlık enerjide aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle ilgili ilk his bize yorgun ama hala ayakta duran bir enerjiyi verir burada değnek 9 ile. Yani yaşanmışlıklar nedeniyle temkinli, hala kendini koruyan ama asla tamamen kapatmamış bir ruh halini hatırlatıyor. Ama hemen ardından ne geliyor? Değnek dörtlüsü. İşte değnek dörtlüsü kişinin zihninde artık sizi böyle kaos, karmaşa, tartışmalar, aranızda geçen onu huzursuz eden durumlar değil de tam tersine tanıdık, güvenli ve huzurlu bir alanda eşleştirdiğini gösterir. Ve değnek dörtlüsüyle bunu da zaten verir. Ve kalp tarafında ne var? Evet. Kalp tarafında artık kupa kralı var. Çok çok yoğun duygular var ama bastırılıyor der bu kart. Kontrol altında tutuyor der. Yani evet hissettiğini inkar etmiyor ama bunu dışarıya da taşımıyor der. Düşünce tarafında ve düşünce tarafına geçersek de işte orada ne var? Kılıç as var. Birli vadelerde geçilmiş bir düşünce var. Birlikte hangi düşünceye geçilmiş? Netlik düşüncesine. Artık bu kişi sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde çok net ve birli vadelerde bunu artık yaşamaya ve hissetmeye başlamış. Yani ne hissettiğinin, ne düşündüğünün artık farkında. Karşınızda artık kararsız değil, bilinçli bir aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi var der kart. Ve tılsım altılısı. Tılsım altılısı vicdan muhasebesini gösterir arkadaşlar. Yani ben ne kadar verdim? Alma verme dengesini gösterir aslında. Ben adil miydim? Gördüğüm kadar, gördüğüm değerin karşılığını ben de verdim mi? Aynı değeri gösterdim mi? Sevildiğim kadar sevdim mi? Bunu söyler aslında.
Zihninden bunları geçtiğini söyler ve hemen arkasından da o çok sizi ürküten ama aslında benim çok sevdiğim ölüm kartı geliyor. İşte ölüm kartı burada bir bitişten ziyade çok eski duygu halinin kapanıp içsel bir dönüşüm yaşandığını anlatır. Yani artık der ki artık eski düşünce duygu kalıpları bitti. Ben artık o şekilde de düşünmüyorum. Seninle ilgili olumsuz her ne düşüncem varsa ya da her ne yaşadıysak her şeyi zihinde geri bıraktım diyor. Ki bunu zaten kılıç asıyla vermişti netlik kartıyla ve vicdan muhasebesini de vermişti. Akabinde de ne yapmış? Bir dönüşüme geçmiş aklımızdaki kişi. Diyor ki artık bir dönüşüm yaşadım. Hiçbir şekilde sana ve ilişkimize ya da ikimizin durumuna aynı yerden bakmıyorum diyor. Ve final kartımız geliyor. Final kartımız Kupas. En sevdiklerimden yine. Ve ben bu final kartıyla artık size bir müjde de vermek istiyorum arkadaşlar. Çok büyük bir adım değil ama kalpten gelen anlık böyle bir minik temas enerjisi var. Ve çoğumuz bunu bir şekilde hissedecek ya da yaşayacak gibi görünüyor. Ve bu da çok uzun bir zaman değil, birli vadeleri verir. Bir saat bile olabilir, bir gün olabilir, bir hafta içinde olabilir, ayın 1'i, 11'i, 21'i, 31'i olabilir. Ama aslar çok hızlı çalışır. En kısa vadeye niyetlenelim, odaklanalım. Birli vadelerde kalpten gelen minicik bir adım var ve ben bunun müjdesini vermek istiyorum. O yüzden aldık, kabul ettik.